Çeşme Belediyesi özel gereksinimli bireylerin yaşam kalitesini yükseltmek amacıyla bu bireylere yönelik yardım ve destek hizmetlerini güçlendirmek, bireylerin toplumsal hayata katılımını arttırmak için birçok projeyi hayata geçiriyor. Çeşme, Türkiye turizminin en önemli destinasyon merkezlerinden, noktalarından bir tanesi. İzmir'in hafta sonları akın ettiği bölgelerden bir tanesi. Yazın günübirlik hafta sonları özellikle milyonu geçiyor. Ve Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran, Çeşme'ye gelen misafirlerin rahat etmesi için, rahat edebilmeleri için, huzurlu ve sağlıklı bir ortamda günlerini, tatillerini geçirebilmek, geçirebilmeleri için birçok projeyi hayata geçiriyor ki bunlara haber bültenlerimizde yer veriyoruz. Ama özel gereksinimli bireyleri de unutmaması çok önemliydi. Bir alkışla Çeşme Belediyesi'ne efendim. Özel hizmet masasından özel plaj girişine kadar hayatın her alanında özel bireyleri düşünüyor Çeşme Belediyesi efendim. Sağlık Kurulu raporu yenileme sürecinde ulaşım ve refakat desteği, berber hizmeti desteği, engelsiz yaz spor okulları, doğum günü etkinliği ve açık hava konserlerine katılım desteğine kadar birçok hizmet sunuyor efendim Çeşme Belediyesi. Aynı zamanda protokolü hazırlanan on altı yaş üstü Down sendromlu ve hafif düzey otizmli bireylerin iş istihdamı için de çalışma yapıyor Çeşme Belediyesi efendim. Ee, ben Çeşme Belediyesi'ne başta belediye başkanı olmak üzere, Ekrem Oran olmak üzere bu e, projede emeği geçen tüm arkadaşları kutluyorum efendim. Başkan Ekrem Oran da çocuklarımızın topluma kazandırabilmek ve yüzlerini gülümsetebilmek için her zaman yanlarında olmaya gayret ediyoruz. Özel günlerinde bir araya geliyoruz. Onları spor ile tanıştırdık ve engelsiz yaz spor okulları kışın da devam edecek. Sevgiyle tüm engelleri aşıyoruz. Biz birlikte güzeliz diyor efendim. Ee, bu arada hizmetlerden faydalanmak isteyenler Çeşme Belediyesi'nin internet sitesine girebilirler. Ama biz buradan e, numaraları da veri, verelim efendim. sıfır iki yüz otuz iki yedi yüz elli sıfır yedi yüz elli numaralı telefondan yedi yüz yirmi dördü tuşlayarak ulaşabilirler. Ama en rahat Çeşme Belediyesi'nin e, internet sitesine girip bu hizmetten ayrıntılı olarak hem bilgi sahibi olabilirsiniz hem de hangi yolu izleyeceğinizi gösterirler efendim size. Bir alkış e, daha yapalım Çeşme Belediyesi'ne.